Kün feyekün duası. Kur'an-ı Kerim'de ne kadar kün feyekün geçiyor? Onların hepsi içinde kim o ayetleri okursa diyor, efendim peşine dua ederse diyor, Allah Teala da o işin olması için kün feyekün buyuruyor. Yani Allah Teala ol dedi, her şey oluyor. Manalar da burada verilmiş tabi de. Yani tabi ayetlerin kendisini okumak gibi olmaz. Kur'an-ı Kerim'in birçok ayet kerimesinde geçen kün feyekün lafızları cem olmuştur. Kısa bir zaman içinde hayırlı muratları hasıl olur. Ondan sonra meşiyet duası var. Bu meşiyet duası da bir acayip. Ya Rabbi ben ne istersem senin istediğine uygun getir diyor. Senin istemediğin bir şey bana da istetme diyor yani. Hulasa. Bu da öyle bir dua ki yani kendi kafamıza ne acayip şeyler istiyoruz. Allah'ın muradına da uymuyor. Çok hem zararımıza oluyor. Çok şeyler. Halbuki bu dua devam etse mesela Allah Teala ona hayırlı şeyler istetecek. Rızasına uygun şeyler istetecek. Hangi amelin akabinde mesela ne kadar çabalasa da ne dileklerde bulunsa da senin dilediğinden başkası olmuyor. Madem öyle diyor, senin dilediğin şeyler hakkında bize lütufla muamele et de bizim de senin dileğine uygun şeyler bize istet ki onlar da hemen oluversin. Bir işin peşinde bunu okursa Allah Teala hacetini görür, muradı varsa zararsız bir şekilde muradına nail olur diyor. Peşinde rızık duası var. Şu kadar kitapta 4 tane hazine var. O rızık duasında da günde 3 defa veya 7 defa okusa kısa, bütün zarar ve sıkıntı ve kederini açar. Musibete uğramışsa veya hapse konmuşsa Allah onu halas eder. 41 veya 71 kere okuyan Allah hiç beklemediği yerden rızıklandırır. Ummadığın yerden rızıklarını gönderir diyor. Yani o meşiyet duası zaten 4 satır ya. Ezberlemek lazım onu yani. Allah Allah. 75. sayfada. İstediklerinin Allah'ın muradına uygun düşmesi. Bu rızık duası da 79. sayfada. 79, 80, 81. Efendim hakikaten bütün zorlukları kolay getiren Allah Teala'ya yalvarıyor. O ismi şeriflerle ki insan rızık üzerinde ne kadar insanlar çalışıyor, çabalıyor. Ne sıkıntı, ne borçlar, harçlar bitmiyor, ödenmiyor. Halbuki her zorluğu kolay eden Allah Teala'ya müracaat edilse beklemediği yerden de rızıklar helal yoldan bir de gönderir. Kurban olduğum Allah.